Vallahi sıkıldım abi. Bu ne demiş?
Güzel sakinler, nasılsınız bakalım, keyfiniz yerinde mi? Eğer beni soruyorsanız bugün keyfim...
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol.
Ya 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 iyiyim, tamam, şakayı bırakalım. Bugün elimizde son zamanların en çok konuşulan ismi var. İbrahim Tilaver. Yedi linçler, yaptığı konuşmalar olsun bayağı ses getiren bir eleman kendisi. Peki bu videonun başlığı neden böyle, kendisinin hatası doğrusu ya da bu adam sana ne yaptı diyorsanız, merak ediyorsanız gel videoyu sonuna kadar bir izle, eminim ki hak vereceksin. Ama baştan uyarayım, bazen insanlar
Abi Survivor fragmanında kurye dediğin adam özel harekatçı Survivor için P'yi bıraktı ve kendi önümüzdeki saat yarışmana hazırlanıyordu. Acun nasıl aldı bu adamı bilmiyorum. Ne? Özel harekatçının Survivor'a katılmasını tahmin bile edemezdim. O yüzden yaptığım hatadan hiç utanmıyorum. Bence o utansın. Birader. Yani Survivor'a katılmış... Allah Allah.
dışarıdan göründüğü kadar masum veya bir o kadar da iyi niyetli olmayabilir. Hele ki birçok fazla yanlış şeyi savunup da insanları kandırıyorsa. Değil mi İbrahim? O zaman siz arkanıza yaslanın, çayınızı demleyin ve mısırlarınızı patlatın. Sonra gelin beni videonun sonuna kadar bir izleyin.
Gidiyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev yağmurları.
Şimdi öncelikle eğer ki Ebo Show'u bilmeyen ya da direkt İbrahim Tilaver'i tanımayan, mağaradan aydınlığa yeni çıkmış kavuşmuş dostlarımız varsa şöyle kısaca bir anlatayım. Kendisi müzik yapımcısı. Özellikle de son vakitlerde hit olmuş çoğu rap şarkısı bu adamın veya direkt şirketinin altından çıkıyor. Hani aslına bakarsanız sektörü bayağı domine eden bir isim de diyebiliriz. Hani kırtasiyeye gidersiniz, bir tane uçlu kalem almak istersin, orada şöyle uzaktan bir Rotring sana bakar ve kalitesini hissettirir ya. Hani tüm kalemler bir yanda dururken ona odaklanırsın ya. Ha işte o misal işte. Sadece şarkılarda da değil. Yaptığı network'te, yani halk içine biz buna kolunun uzanması deriz. Bir de Ebo Show isimli bir program yapıyor. Hani ünlüler, sanatçılar, fenomenler geliyor işte, makara kukara, her şey harika gidiyor. Adam müthiş, program müthiş derken ne olabilirdi ki? E haliyle fiyaskolar da çıkmaya başlıyor. Misal kendisi hakkında bu tartışmaları başlatan ilk konuyla başlayalım. Ati'nin falan da olduğu bir bölümde kendisinin tuttuğu takım soruluyor. Ve ne dese beğenirsiniz?
Herkesin bir ikinci ikinci takımı var. Ben de ama Amedspor'u destekliyorum. Bravo. Olabilir. Kim o?
Yanındaki yalama krallar da hemen olabilir, alkış olabilir, olabilir. Şimdi bana sorarsanız bir insanın Amedspor'u desteklemesiyle dağa çıkıp elini silmasıyla arasında bir fark yok. Çünkü bariz bir şekilde açık açık Kürdistan savunucuları, P K K savunucuları ki P K K'nın kendisi de Amedspor destekçisi. Hani bu takım eğer bilmeyen varsa yönetimi de dahil olmak üzere, taraftarları da dahil olmak üzere bana göre rezil bir takım. Mesela takımın ismi bile Diyarbakır anlamına gelen Ahmet'ten geliyor. Kürdistan sloganları atıyor, bayrakları açıyor.
Ahmet'in Kürtçe ile bir alakası yok bu arada.
Ha bu böyle on yılda falan hype olmuş bir isim. Omid. Ermenice Omid'in bir derivasyonu. Garip.
Bizans, Bizans şehriyken de adı Omet'ti bu arada.
Evet.
Yani Bizans'tan geliyor. Kürt isim değil.
Yani kadim, kadim isim olarak evet böyle bir isim var ama bu da Kürt'ten ziyade e, Ermeni ya da Bizans dönemiyle alakalı bir isim.
Şehitlerin olduğu günlerde danslı videolar falan yayınlıyorlar. Hani öyle bir taraftar ve öyle bir takım. Hani bir insanın çıkıp ben Ahmet Sporluyum demesi bence gururlanabilecek bir şey değil. Keza yanındaki Sefo'nun da Türkiye için yazdığı milli marş var. Ama yanında Kürdistan sloganı atan takımı destekleyen adama alkış tutuyor. Aferin. <laughs> Hani bu adamın çevresi de o kadar yalakacı ki. Misal bu alkış tutanlardan başka birisi Bilal Hancı. Bu alkışı tutmasının bir sebebi var. Biliyorsunuz ki zamanında kafalar AK Parti virali yaparak, yani anlayacağınız dilde reklamını yaparak birkaç tane video çekmişti. İşte mültecilerin en çok azlığı dönemde mültecileri güzellemişlerdi. Süleyman Soylu ile de kanka gibi misal fotoğrafları çıkmıştı. Yani anlayacağınız güzel bir dil atıldı.
Siyasetiniz batsın.
Ve tahmin edin hangi canlı çıkıp programında bunu savundu.
Bu adam reklamını yapmadı, tamam mı? Adamın üzerinde aptalca bir ön ya, e, ne diyor, algı var. İmaj. Şöyle diyorum, ben kendi kitleme de söylüyorum bunu. Eğer bu adamı sevmiyorsanız, tamam mı? Sevmeyebilirsiniz. Normalde herkes herkesin zorunda, sevmek zorunda değil. Ama bu iftiralara inanıyorsanız sizden ricam bizi de sevmeyin birader. Kendi adıma konuşuyorum.
Kariyeri Bodrum oğlum.
Yani Ahmet Sporlu olmaya da geçti.
Bu yaz Bodrum.
Bir de
Ne anlatıyorum bu oğlum?
Anladım Scary Fox.
Patlat patlat. Makinam ateş. Pa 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 pa. Baretta ra ra.
Yani e, kafalar istediği kadar biz reklam almadık desinler. Bilal'le ben yüz yüzeyken de onu söyledi. Bak her şeye okey olabilirim. İşte devlet büyüdü, çağırdı, gittik. Öyleydi, böyle yaptık, ettik. Her şeye okey olabilirim. Ama Pokemon gibi TÜGVA kampından TÜGVA kampına gidiyorsan o işten para almışsındır abi ya. Ya da dolaylı olarak sana bir reklam bağlamışlardır, bir sponsor bağlamışlardır. Yani onu, onu bana aksini anlatamazsın. Aksini kanıtlayamazsın. Aksini kanıtlayın. Öbür dünyada kendimi domalıp Bilal Hancı'ya siktirteceğim. Bu dünyada kanıtlayamazsınız aksini.
AK Partilileri savunmaya başladı. Vallahi çok değişik bir çağrı. Bir de havalara giriyor ya. İzlemeyin, ben güveniyorum. <laughs> Yani aslında bu fiyaskoların bugün çıkacağı çok belliydi. Çünkü bu arkadaşın geçmişi de çok temiz değil. Ama buralara gelene kadar tırnaklarıyla kazınmış, çabalamış, onu satmış, bunu satmış, denemiş, ticaret yapmış, bunlarda bir sıkıntı yok. Hatta aslına bakarsanız bayağı da samimi bir adam gibi gözüküyor. Ama onun buralara gelmesinin asıl sebebi çakma ayakkabı satması. Şaka yapmıyorum bak, bu adam bildiğiniz replika ayakkabıları, hani şirketlerin görse milyon dolarlık dava açacağı ayakkabıları insanlara satıyordu. Hani bu gerçekten çok büyük bir suç. Çünkü eğer ki bilmiyorsanız replika